Almış.
Kovayı mı gördün?
Ha yok ki.
Elinde miydi?
Yemiyor. Ama çocuk orada bahçede.
Nereye gitti çocuk?
Bak suyu orada burada aldı.
Bahçeye mi? Ama ben gittim, orada yok.
O da yattı.
Nereye gitmiş?
O da burada, burada, burada. Orada.
Gel bakalım bak. Yok, ben göremedim. Yürü bakalım. Yürü.
Görmüyorum.
Tamam, yürüyebilirsin. Git. Yürü. Kafana dikkat et. Yürü. Yürü. Geliyorum ben. Yok anneciğim, çocuk orada.
Çocuk orada bahçede.
Bak yok. Atabey'in kovasını gördünüz mü? Aa, bulduk.
Bu mu kovası?
Aa, şu.
Bu mu?
Evet.
Tabii.
Teşekkür ederiz. Biz sizin